7. dönem toplu sözleşme taleplerini belirlemek için sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarımız ile hep birlikte bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Rapor haline getirilen bu dosyayı hem toplu sözleşmede hem KBDK ve KİK toplantılarında muhataplarımızla masada paylaşacağız.
Toplu sözleşme eylem planımızı bugün hayata geçirdik. Bu toplantılarda elde ettiğimiz verileri, bilgileri değerlendirdikten sonra toplu sözleşme teklif ve talep dosyamızı hazırlamış olacağız. Sağlık çalışanlarının hak ettiği toplu sözleşme kazanımlarını güçlü bir şekilde elde etmeye çalışacağız.